Bugün en korktuğum iki oyunu oynayacağız. Bu arada bu ilki. Ve özellikle en korktuğum haritaları oynayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen beni koru ya Rabbim. Bunlar gerçek değil. Oyun başlasın. Bu arada muhtemelen telif yiyeceğim. Arkadaki domuzlardan ses geliyor. Kostüm alabilir miyim acaba? Yok. Bir dakika, telif yiyemem çünkü sadece mikrofonum açık. Ne oluyor be? Evet, bakın benim avatarım şey oldu. Anam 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 anam. Bu turu korkmam diye düşünüyordum. Bu turu es geçeceğim. Bu turu biraz korkacağım benziyor. Çünkü en korktuğum haritaya oy verdim. Karakterim çok tatlı değil mi? Bismillahirrahmanirrahim. Aha Zuzu'nun çimi. Şunu bir alayım ben. Neredesin sen? Ha, burada. Allahu Ekber. Allah'ım yardım. Ananı. O ne be? Zuzu help. Zuzu. Zuzu. Abi ne oluyor? Abi ne oluyor? Aa, Blue Tank buldum. Dur kankamı takip edeyim. Belki o bana yol gösterir. Şimdi sıçtık. Aa! Hız bas. Anam bu da buradaymış. Bismillah. Seri gelsin mi? Gelmesin bence, gelmesin.